İstersen tanıtım. Ortaköy Halk Eğitim Merkezi 2020 yılında Ahiler Kalkınma Ajansı ile yaptığı proje kapsamında Abilix eğitici eğitim robotlarını Ortaköy'e kazandırdı. Bu robotlar gençlerin önümüzdeki yıllarda olmazsa olmaz robotik kodlama derslerini daha rahatlıkla ve hayal güçlerini geliştirecek şekilde tasarlanmış robotlardır. Bu robotlarla çocuklarımız kendi hayallerini tasarlayarak kendileri yapabilecek. Normalde bu robotlar Çin menşeli olsa da çok kullanışlı robotlardır. Bunlar Abilix dediğimiz marka robotlar. Patentli ürünlerdir. Kodlanabilir, programlanabilir robotlardır. Öğrenciler kendi hayallerindeki robotu kendileri burada yapabiliyor. Şimdi bunu yaparken de kendilerince bir proje geliştiriyorlar. Örnek veriyorum, mesela buna bastığımızda bu sisteme yanaşıyor ve buradakini düşürüp tekrar yerine geçiyor. Şimdi en nihayetinde endüstride kullanılan işlemler de bu şekildedir. Mesela Mercedes fabrikasında bir tane robot var. O robot da şu şekliyle çalışır. Çizgi izler, ardında bir vagon vardır. Vagonda bantlara ürün teslim eder. Birebir bu robottur ama tabii bunun büyüğüdür tabii. Arkasında bir vagon var, bantlara robot taşır. Bunlar minyatür sistemler. Bunların üzerine çalışırlarsa daha çok gelişilebilir bir nokta olur. Tabii bizim pistimiz biraz dar olduğu için bazen dönüşlerde falan sıkıntı yaşar, takılabiliyor köşelere. Ama şu an için bir sıkıntı yok. Aksaray'da Ortaköy için şanstır bu proje. Bu proje kapsamında 20 öğretmene kadar eğitici eğitimi verilecektir. 20 öğretmenden sonra de burada istediği takdirde kendi öğrencilerini getirip burada eğitim verebileceklerdir. Ülkemiz bu teknolojiye yeni yeni alışıyor. Yıllarca biz ülke olarak basit bir açılır kapıya bile yurt dışına para verdik. En nihayetinde kapı insanı görüyor ve bir motor kapıyı açıyor. Bu kadar basit bir sisteme biz yıllarca para verdik. Gençlerle birlikte bu basitliğinden karmaşığına kadar her türlü robotlar akıllarında tasarlanacak. Tasarlandıktan sonra zaten onu uygulamaya dökmek basit. Önemli olan mantığının kavranması. Bunlarda programlama kullanılıyor ve kullanılan programlama blok tabanlı dediğimiz insanları zorlamayacak şekilde programlama kullanıyoruz.
Basittir. Evlerinde de kullanışlı oyuncaklar, eğlenceli işler yapabilirler. Tabii endüstride kullandıkları takdirde de daha farklı noktalara gelebilirler. Abilix robotlarının Türkiye'de her yıl yarışması olur. Türkiye'de işte yarışmada görevler var. Görevler tanımlanır. Tanımlandıktan o yarışmada birinci olursanız Çin'deki dünya şampiyonasına katılabilir. Tabii biz bu konuda Ortaköy Halk Eğitim olarak yeni olmamız sebebiyle o aşamaya gelemeyiz ilk yıllar ama 1-2 yıl içerisinde bu kapasiteye ulaşacağımıza inanıyoruz. Bu bir başlangıç. Ortaköy'e hayırlı olsun. Okul müdürümüze, kaymakamımıza, İl Milli Eğitim Müdürümüze katkılarından dolayı da teşekkür ederiz.